Arkadaşlar. Arel'le bir önceki videoda 6 dakikalık videomuzda size QR kodumuzu bir maç ve bizim arkadaş olma ID'mizi göstermiştik. İsteyenler bizimle ID'yi alıp bizle arkadaş olup oyun oynayabilirler. Yani isteyen alsın dedim ben size sadece. Yani bizimle oynamak istiyorsanız öneririm yani. Hadi başlayalım o zaman oyuna. Miraç şey mi oynuyoruz? Bu arada yanımda yine Miraç var.
Çift hesaplaşma oynuyoruz.
Çift hesaplaşma oynuyormuşuz. Başlayalım mı?
Hı?
Başlayalım mı o zaman?
Başlayalım.
Hadi.
Tamam, başlayalım.
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Bu arada arkadaşlar bu ikinci videomuz.
Aynen.
İlk videomuz bir önceki şeydeydi.
Anneannemin doğum günü var diye bölümlü yapmıştık. Bu arada ekran çok iyi değil. O kadar profesyonel olmadığımız için hiç kimse like atmıyor genelde bize.
Abone de olmuyor.
Abone de olmuyorlar. 21 abonemiz var. Diğer kanallara bakın. Onlar sizden 25 bin abone falan 25 bin like, 25 bin abone falan istiyor. Hasan Mustan'a bak. Yaşlandı. 31 bin like istiyor. Özür dilerim kötü bir şey söylediysem. Yalan mı söylüyorum arkadaşlar? Biz istiyoruz vallahi bir like.
Ben öldüm Eymen.
Bir like gelmiyor.
Ben öldüm. Kaç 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 kaç.
Kaçamıyorum. Aa, değil mi? Bize gelmiyor. Hasan Mustan deyince hemen oluyor. Tabii biz onun kadar olamadık. O dediğinde hemen gömçürüyordu. Bizim herkes gömçürüyordu. Tabii bize like atıp abone olanlara söylemiyorum bunu. Herkes dahil değil yani. Çıkışalım. Yapalım ve burada benim Leon'um 13 kademe.
Evet arkadaşlar, ben Mandy ile oynuyorum.
Aynen. Bu arada Mandy'nin ultisi bilmeyenler bütün herkese tek atıyor yani.
Genelde tek atıyor.
Yani.
Ama canı çok olanlara atamıyor.
Yani yarısını ya da yarısından fazlasını falan alıyor.
Hadi başlayalım.
Ben kimi alsam? Yeni eş çıkardım bu arada. Bununla oynayayım. Ben hiç eşle oynamadım. Kostüm var mı bu arada? Bakalım. Burada eşin kostümü var ama ben alamıyorum. Şu aslında çok güzel. Alabiliyor muyum bunu? Aa, alamıyorum. Biraz daha biriktirsem.
Arkadaşlar o kaç para?
Aynen 2750 ve 29 elmas.
Bir saniye. Ben alabilirim. Bekleyin siz.
Arkadaşlar şöyle yapayım hadi sizin önünüzde.
Aynen öyle.
Sizin önünüzde almak için, birinin önünde almak için bekledim.
İşte
Arkadaşlar ben şu an alabiliyorum.
Evet, bu muydu? Evet. Şu an alabiliyor.
Bunu alıyoruz.
Oğlum bu ne lan? Alalım mı?
Alalım.
Tamam. Aldık.
Evet arkadaşlar. Aldık.
Bastım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada Miraç sizin için bu eşi satın aldı. Bence teşekkürlerinizi iletmeniz gerekiyor. Alabilirsin Miraç.
Bir saniye alıyorum. Bir saniye.
Evet. Çok güzel oldu. Miraç tuvalete gitti galiba. Yok gelmiş.
Yok yok geldim.
Şimdi vereyim sana.
<laughs> Telefonu unuttum.
Telefonu unutmuş. Telefonu kız kardeşi aldı zannetti. Tamam, ben Ash'le oynuyorum kanka.
Ama ben Mandy ile oynuyorum.
Ben şöyle Allah çıkış diyordum az kalsın.
Zaten mantıken sen çıksaydın ben de çıkmış oluyordum.
Harbi. O bu arada takımlar seçilirken tık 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 yapıyor. Deprem oldu zannettim. Bu arada İstanbul'dakiler iyi misiniz? Geçmiş olsun. Kazamız mübarek olsun. Geçmiş olsun. Bu arada size öneririm. Depremde size haber vermesi için bildirim var. Onu açabilirsiniz. Instagram'a yazarsanız Instagram'da gözüküyor. Güvenliğinizi sağlayın yani, ben size söyleyeyim. Can kaybı istemiyoruz. Zaten dünyada çok az insan var. 7 milyon. Milyar. Bilmiyorum. En son öyle.
Arkadaşlar az kalsın Piper alıyordum.
Bu arada evet.
Ve aldım.
Piper birisini aldı.
Piper aldım, ben aldım.
Ve sen de Piper almışsın. Aa, şurada güç küpleri buldum. Aldım. Dörtüm ben.
Dört müsün?
Şu an ben kimseyi vurmadım.
Arkadaşlar ben öldüm.
Allah. Benim onu almam gerek.
Kaç Eymen, Eymen kaç Eymen.
Kim bu? Sprout mu?
Kaç yukarı kaç. Bekle, kal orada, kal orada.
Niye?
Hasar yiyeceksin. Oo, yemedim.
Allah.
Ben doğuyorum. 3, 2, 1, 0 doğdum.
Ne oluyor?
Doğdum, geldim geldim geldim. Yardıma geldim.
Evet. Aa, yanlışlıkla girdim buraya.
Oh, ben öldüm gene.
Yine mi öldün?
Gene öldüm.
Aa, Piper defol.
Kaç.
Piper!
Kaç.
Aa! Aa, aldım ve öldüm ya.
Doğmadım ama. Neyse, üçüncü oldum.
Aynen, güzel bence. 4 kupa.
Artı aldık. İyi bence. Şu an 10 kupa sonra 12.700 oluyorum arkadaşlar.
Gösterebilirim.
Bakın inanmazsanız. 10 kupa sonra
İşte şurada gözükmüyor.
Arkadaşlar pardon. Eymen telefonu kapattı.
Telefon kapat. Sen kapattın kanka. Evet. Ya
Bakın arkadaşlar, şöyle vereyim.
İşte burası. Hadi ya.
Evet arkadaşlar, şarjımdan dolayı kapatmamız gerekiyor.
Evet.
Yoksa annem
Miraç ayrılacak. Miraç ayrılacak ve ben tek başıma oynayacağım ve videoyu kapatacağız.
Eymen belki tek başına oynar.
Aynen, ya tek başıma oynayacağım ya da o şarjda oynayacak.
Ya da ben şarjda oynarım.
Yani illa devam edeceğiz bu videoyu. Biz sizin için video çekmek tabii ki de çok istiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Aynen. Daha fazla video gelmesi için lütfen like atın. Bu arada üzgünüm, çok az like gelmedi ve çok az çektiğimiz için videoları. En az 12 dakika falan çekiyoruz videoları.
Evet. En fazla 12 dakika.
Çünkü biz çok kötü şeylerle çekiyoruz. Bu arada göstereyim.